Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygı selamlar. Şimdi bazı Opel gruplarında konusu geçiyor. Gerçi YouTube'da falan araştırdım, pek denk gelmedi. Daha önce herhalde bu şekilde bir paylaşım yapan olmamış. Şimdi bizim araçlarımızın en büyük, yani Opel Corsa araçlarımızın en büyük problemi servo direksiyon, elektrikli direksiyon olduğu için EPS'li park esnasında direksiyonun düz bırakılmamasından kaynaklı oluyor. Şimdi mesela ben aracımı her park ettiğimde direksiyonu düz bırakırım. Ama işte böyle bırakıyoruz. Ne bileyim rampa aşağıyız. Kaldırıma doğru çevirip bırakıyoruz. Bunun en doğrusu aslında düz bırakmak. Şimdi direksiyon açı sensörü kalibrasyonu ile alakalı bir video çekmek istiyorum. Onun için bilgisayarımı bir hazırlayayım. Bir bilgilendirme videosu yapayım. Şimdi aracımızı çalıştırarak direksiyonun doğru açıda olduğuna bir kontrolünü yapıyoruz. Düz. Evet, direksiyonumuz şu anda düz. Kontağımızı kapatıyoruz. Opcom'umuzu arabamıza takıyoruz. Taktıktan sonra kontağımızı açıyoruz. Arabamızı çalıştırabiliriz. Kontağımız da açık olabilir. Ben burada aracımı çalıştırmak istiyorum. Ama sadece kontak açık şekilde de olur. Şimdi Opcom'umuzdan diagnostike geliyoruz. Aracımız 2012 model seçiyoruz. Corsa D seçiyoruz. Direksiyona geldik. Buradan Programming'i tıklıyoruz. Şimdi kalibrate, yani direksiyon açı sensörü bu. Tıklıyoruz. Şu üst tarafa geleceğiz. Buradan en altta direksiyon açı sensörünü seçeceğiz. Seçtikten sonra Start Activation diyeceğiz. Bu Start Activation yazısı şu anda bakın sönük. Normal hale gelene kadar Bekleyeceğiz. 30 saniye, bir dakika bir şey sürüyor. Bakın şu anda inaktif oldu. Şu anda direksiyonumuzun açı sensör kalibrasyonunu yapmış olduk. Olay bu kadar. Böyle bir video çekmiş olduk. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Şimdi böyle bir video niye çektim dersek, benim zamanında başıma gelen bir mevzuydu. Yolda giderken düz yolda gidiyorum. Direksiyonu bıraktığımda hafiften sola doğru araba gitmeye başlıyordu. Direksiyon yavaş yavaş da sola dönüyordu. Bu şekilde direksiyon açı sensörü kalibrasyonu yaparak bunu düzeltmiştim. Olabiliyor. Rot balansa gidiyoruz. Arabamız sağa çekiyor diyoruz. Sola çekiyor diyoruz. Oradan ise lastikçiye gidiyoruz. Yok lastikleri change ediyorlar, değiştiriyorlar falan. Farklı farklı şeyler yapıyorlar. Belki problem ondan da çıkmıyor. Yani bu direksiyon açı sensör kalibrasyonu bu tip yaşadığımız problemlerin önüne geçebilir. Sadece örnek olsun diye çektim. Bu şekilde yapılabiliyor. Tabii elinde cihaz olmayan arkadaşlarımız cihaz olan bir kişiye bunu yaptırabilir. Yani zaman zaman işte arıza lambaları yakıyor arabalar. Olabilir. İşte direksiyon ışığı yakabiliyor. Belki bu direksiyon ışığını yaktığı zaman göstergede direksiyon ışığı yandığı zaman arıza olarak belki bu kalibrasyona düzelebilir. Düzelmeyebilir. Ama işte zararın neresinden <laughs> dönülse kârdır. Minimum zararlarla, masraflarla kurtulalım. Gönül onu istiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.